Bir sorudan başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Sanat eserleri her ne kadar kendi döneminin sorunlarını taşısa da sanatçının kimliklerini de yansıtır. Şimdi bunu söyleyemeyeceğimiz için gider bu. E, dönemin özelliklerini taşısa da sanatçının kimliklerini de yansıtır diyebiliriz. Dönemin yaşamını yansıtsa da e, bu da kalsın. Dönemin değerlerini diyebiliriz. Dönemin kurallarını taşısa da e, sanatçının kimliklerini de yansıtır diyemeyeceğimiz için bunu eleriz arkadaşlar. Şimdi çünkü bir eser her ne kadar toplumunu yansıtırsa yansıtsın sanatçının doğuştan getirdiği özellikleri, yaşanmışlıkları yok mu? Toplum nokta nokta değil ki sanatçının şahsi özelliklerini bir hokus pokus ile yok etsin. Şimdi baktığımızda arkadaşlar sihirli bir değnek değil ki e, sanatçının şahsi özelliklerini hokus pokus ile yok etsin demek daha mantıklı oluyor parçanın bütününe göre. O yüzden doğru cevabım B seçeneği olacak. İkiye baktığımızda bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Bu arada ben de Sait Faik'in e, önceki kitaplarına girmemiş öykülerini, e, kitaplarının dışında bırakılan yazılarını adapte edilmiş öykülerini dediğimizde adapte etmek arkadaşlar e, bir şeyi uyarlamak anlamında kullanılıyor. Bakalım hangisinde var? E, Halit Ziya Uşaklıgil'in aynı adlı romanından uyarlanma, uyarlanan. Şimdi adapte zaten uyarlama demekti arkadaşlar. Direkt olarak A, A seçeneği doğru cevap oluyor. Üçe bakalım. Bu parçada aramak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Bakalım. Salonun içeri girer girmez gözleriyle onu aradı dediğimizde arkadaşlar birini bulmaya çalışmak diyebiliriz. D seçeneğimiz gider. Üniversite yıllarında yaşadıklarını hatırladı bir anda. Onunla nasıl omuza, omuz omuza verdiklerini. Ne çok aramıştı onu ve dostluğunu yokluğunda. Şimdi dostluğunu yokluğunda aradığına göre arkadaşlar ne diyebiliriz burada? Özlemek diyebiliriz. A seçeneği de gider bu şekilde. Birkaç kez telefonla aramıştı. Yani baktığımızda bir kişiyle görüşmek üzere telefon etmek diyebiliriz. E seçeneğine gider. En çok da onun kendisini arayıp sormasın, sormamasına üzülmüştü. Ama şimdi farklı düşünüyordu. Ben dostumda böyle şeyler aramamalıyım. Yani hangisi olur? Araştırıp yok, e, yoklamak, önem verip istemek dediğimizde arkadaşlar. Şurada önem verip istemek şeklinde B'yi eleriz. C seçeneği doğru cevap olacak.
Dörde bakalım. Yukarıda verilen iki numaralı cümleler, cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. İlk dönem sanatçılarında sıklıkla, e, ilk dönem edebiyatçılarda sıklıkla rastlanan Türk dilinin yetersizliğinden yakınma. Genellikle dilin Farsça'da alıştıkları edebi dil seviyesine yükselmemiş, bu anlamda işlenmemiş olmasından kaynaklanır. Şimdi burada arkadaşlar bir şikayetten, bir yakınmadan söz etti bize. Şöyle buradan itibaren çizelim. İkiye baktığımızda söz konusu edebiyatçıların tamamı Arapça ve Farsçadaki edebi değerce yüksek ürünleri yakından tanıyor. Bu ürünleri taklit ediyor ancak aynı formda eserler veremiyorlar. Bu durumun kendi dillerindeki yetersizliğine, bu durumu kendi dillerinin yetersizliğine bağlıyorlarmış arkadaşlar. Şimdi burada bir tane şikayet vardı değil mi? İkinci, iki numaralı cümleyle ilgili olarak ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Bu şikayetin asıl nedenini söylüyor değil mi? Arapça ve Farsçadaki edebi değerce yüksek ürünlerden yakından tanıyor ama kendi dillerinde, kendi dillerinin yetersizliğinden dolayı e, bu formda eserler veremediklerini söylüyor bize arkadaşlar. O zaman birinci cümlede bahsedilen ilk dönem edebiyatçıların şikayet gerekçesi açıklanmıştır diyebiliriz. Doğru cevabım E seçeneği olacak. Beşe baktığımızda arılarla ilgili bu parçada yer alan numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Birinci cümlede doğadaki bir başka varlıkla ilgili işlevlerinden söz edilmiştir. Bakalım. Arılar çiçeklerden nektar toplayarak bal yapar. Nektar toplama işlemi sırasında aynı zamanda polenleme işlemini gerçekleştirerek çiçeklerin canlı kalmasında önemli rol oynar. O zaman başka bir varlıktan, başka bir varlıkla ilgili işlevinden söz edilmiş. A'yı elerim. İkinci cümlede öznel bir çıkarımdan çıkarımda bulunulmuştur. Mükemmel yaratılışa sahip bu mucizevi böcekler iki midelidir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada bir çıkarımdan söz etmiyoruz. Direkt olarak nesnel bir yargıdan söz ediyoruz. Öznel bir çıkarım diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacak. Altıncı soruya gelelim. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor. Bakalım. Mizah yeteneği olan esprili insanlar toplumsal değişime öncülük yapabilecek insanlardır. Şimdi mizah yeteneği olan insanlar toplumsal değişime öncülük yapabilecek insanlardır diyor. Bir siyasetçinin yıllar boyunca anlatamadığı bir fikri iyi bir mizahçı saniyeler içinde anlatma, anlatma, anlatma gücüne sahiptir. Şimdi bakalım. Mizah yeteneğine sahip esprili bir insan toplum toplum öncülük toplum öncülük etme yeteneğine sahip bir siyasetçi gibi topluma değiştirip, şimdi baktığımızda toplum öncülük etmek, toplum öncülük yazması gerekiyor herhalde burada. E, etme yeteneğine sahip bir siyasetçi gibi toplumu değiştirip, şimdi burada yorum kattığı için A'yı eleriz. İnsan espri yapma yeteneğine sahip değilse topluma düşünceleri öncülük edip saniyeler içinde o toplumun düşüncesini değişim, değişme, değiştirme gücüne sahip değildir. Böyle de bir yorum kattığı için, yani böyle bir yargı olmadığı için bunu da eleriz. Mizah yeteneğine sahip insanlar toplum içinde öncü olarak kabul edildiğinden esprilerini göstermek ve iyi bir iyi, iyi bir siyasetçi olmak için toplumda destek bekler. Alakası yok. Gitti. Bir siyasetçi aynı zamanda iyi bir mizah yeteneğine sahipse topluma düşüncelerini daha iyi e, yansıtır gibi bir şey söylüyor. Burada da bununla ilgili bir şey söylemediği için gittim. Bir siyasetçinin yıllarca topluma anlatamadığı bir düşünceyi, bakın bir siyasetçinin yıllar boyunca anlatamadığı bir fikri esprileriyle toplumsal değişime öncülük ederek öncülük edecek güce sahip olan iyi bir mizahçı saniyeler içinde anlatabilir. Mizah yeteneğine sahip olan insanlar toplumsal değişime öncülük edecek insanlardır. Ve arkadaşlar bir siyasetçinin yıllar boyunca söyleyemediği şeyi bir mizahçı saniyeler içinde e, anlatma gücüne sahiptir diyor. İki paragrafında arkadaşlar e, doğru bir şekilde birleştirilmiş hali E şıkkında olacak. Yedinci soruya gelelim. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor. Bir yük gemisinin batmasının ardından, şimdi ardından dediğimizde bu kelimenin kökü arttan geliyor arkadaşlar. Şöyle yazalım. Art, T ile bitmiş. Ben buraya i'la yani ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde şu D'ye dönüşmüş. O zaman ünsüz yumuşaması vardır diyebiliriz. Baktığımızda bir filikanı, filika Pasifik Okyanusu'nun ortasında kalır. Sandalın mürettebatı bir sırtlan, kırık bacaklı bir zebra, bir orangutanı ve Pih adlı Hintli çocuktan, şurada da arkadaşlar bakın çocuk danden eki tan olmuş. Yani ünsüz benzeşmesi de vardır diyebiliriz. Pi'nin açlık ve susuzluk ile mücadele ettiği günler boyunca gösterdiği direnç ve inanç okumaya değer. Yalın ve akıcı bir dille yazılan romanı okuyucu elinden zor bırakacağı benziyor dediğimizde arkadaşlar. Şurada da baktığımızda e, benzemek, şu fiilimiz arkadaş, arkadaşlar benzemekten geliyor. Ben yoreki getirdiğimde o sondaki e i'ye dönüşüyor. Yani burada biz ünlü daralması da vardır diyebiliriz. Baktığımızda ünsüz düşmesi mi, kaynaştırma harfi mi var bakalım. Şimdi bir yük gemisi. Şurada arkadaşlar bir isim tamlaması var. Benim şurada bir tane arkadaşlar e, ekim var. Yani yük gemisinin dediğimizde arkadaşlar iyelik eki var. Şu sondaki ne? Yani gemisi, gemisi Bir şu şekilde ayırırsak arkadaşlar. Şu benim iyelik ekim. Şu zaten kelimenin köküydü. Şuradaki N harfim de benim kaynaştırma harfim olacak. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneği olacak. sekizinci soruya geldiğimizde bu parçadaki numaralandırılmış sözcüklerden hangisi, hangileri isim kökünden türemiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şurada birlik kelimesinin kökü birden geliyor. O yüzden iki olmayanları biz şu şekilde eleyelim. Baktığımızda şurada önemli kelimesinin kökü de önden geldiğine göre o yüzden benim doğru cevabım iki ve dört olacak. Doğru cevap B seçeneği. dokuza baktığımızda bu cümlenin öge sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden olan ve Kudüs şairi olarak tanınan Nuri Pakdil, Ebu Bekir Sonumut e, mahlasını kullanarak da eser kaleme almıştır. Şimdi kaleme almıştır, yüklem. Kaleme alan kim dediğimizde Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden olan, bakın burada bir fiilimsi var, yani sıfat fiil var. Bu yüzden ayırmamamız gerekiyor sıfat tamlaması yaptığı için. Ve Kudüs şairi olarak tanınan Nuri Pakdil. Şimdi bu benim öznem oluyor arkadaşlar. Komple öznem oluyor. Ne kaleme almıştır diye sorduğumuzda eser kaleme almıştır. O zaman burada belirtisiz nesnem de var. Nasıl kaleme almıştır? Ebu Bekir Sonumut mahlasını kullanarak dediğimizde arkadaşlar burada da yine zarf tümlecim oluyor. Doğru cevabım özne, özne, zarf tümleci, belirtisiz nesne ve yüklemden, yani A seçeneği oluyor. onuncu soruya geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamasının unsurlarından biri cümle şeklindedir diyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar B seçeneğinde şehir düştü haberi. Burada iyelik ekim var. Şimdi bu tamlayan arkadaşlar şehir düştü haberi de tamlanan. Şurada baktığımızda zaten tamlayanın bir cümleden oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Doğru cevabım B seçeneği olacak. on birinci soruya geldiğimizde bu cümlenin zarf tümlecinde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Emniyet kemeri takmanın vereceği sıkıntının tekerlekli sandalyeye bağlı olmanın yanında önemsiz kaldığını görünce tüm düşünceleri değişti. Değişti yüklem, değişenle tüm düşünceleri, şurada özne.
Ne zaman değişti? Emniyet kemerini takmanın vereceği sıkıntının tekerlekli sandalyeye bağlı olmanın yanında önemsiz kaldığını görünce. Şurada hemen zarf tümlecimi buldum. Şimdi baktığımızda belirtisiz isim tamlaması. Emniyet kemeri. Bakın tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış. O zaman belirti, belirtisiz isim tamlamasını elerim. Sıfat fiil vardır diyor. Baktığımızda vereceği sıkıntı. Şurada ecek acak var arkadaşlar sıfat fiildeki. Bunu da elerim. Durum zarfına baktığımızda şurada görünce var arkadaşlar. Görünce, ınca, ince, e, pardon zarf fiili sormuş, durum zarfını sormuş. Şöyle bakalım o zaman. E, kaldığını, şurada zaten fiilimsi var, fiilimsi var arkadaşlar. Nasıl kaldığı, önemsiz kaldığı dediğimizde şuradaki önemsizi biz durum zarfı olarak alırız. İsim fiil aradığımızda bağımlı olmanın, şuradaki mameyi de aldığımızda arkadaşlar doğru cevabım C şıkkı olacak. on ikinci soruya gelelim. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakalım. Buraya gelmeden önce şimdi burada madan meden zarf fiilimi buldum. A'yı, B'yi elerim. Karadeniz'in insanı isim tamlaması diyor. İsim tamlamasına bakalım. Şurada arkadaşlar can sıkıntısı. Birinci yani tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış. O yüzden isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması buldum. D'yi de elerim. Sıfat fiil grubuna baktığımızda arkadaşlar bir asır sürecek, sürecek kadar dediğimizde arkadaşlar burada var. Daha sonra şurada gelen var arkadaşlar. Onu da eleriz. İsim fiil grubuna baktığımızda şurada kurtulmak, makmek yani kurtulmak fiilin kökü, şurada da makmek isim fiil ekim var. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneği olacak. on üçüncü soruya gelelim. Bu cümledeki e, numaralandırılmış sözcüklerin türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi keskin bir koku. Koku burada isim. Hatta nasıl koku? Keskin bir koku. Burada da sıfat yapmış. Birinciyi o zaman isim olarak alıyorum. Eledim bunları. Yaş tahta. Nasıl tahta? Yaş tahta. O zaman iki de arkadaşlar niteleme sıfatı oluyor. Buradan direkt olarak zaten B seçeneği çıktı. Şimdi şuna baktığımızda olmuştu. O gün nasıl olmuştu? Olmak fiil. Nasıl olmuştu dediğimizde bu üç de arkadaşlar soru zarfı olur. Kendi de zaten dönüşlük zamirimdir. Doğru cevabım B şıkkı olacak.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yazım yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şurada yalnızlığı demiş. Yani biliyorsunuz şöyle yazmamız gerekiyordu bizim. Burada bir yanlışlık var. Şimdi şuradaki bir de baş başa arkadaşlar ikilemesi ayrı şekilde olması gerekiyordu. O yüzden iki tane burada yazım yanlışını buldum. Doğru cevabım B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır, yapılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şurada kişinin boy uzunluğunda genetik faktörlerin yanı sıra diyor arkadaşlar. Sıra kelimesi daima ayrı olarak yazılır arkadaşlar. Yanı sıra, sıra dışı, ara sıra dediğimizde hep ayrı olarak yazmamız gerekir. O yüzden doğru cevabım C seçeneği olacak. on altıya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır diyor. Şimdi şu soruya bir bakalım, şu şıkka bir bakalım. Tanzimat döneminin en önemli yazarlarından Namık Kemal, Ahmet Mithat, Sami Paşazade gibi düşüncelerini öyküyle ifade etmemiştir. Şimdi ifade etmemiştir yüklem. İfade etmeyen kim? Tanzimat döneminin en ünlü yazarlarından Namık Kemal. Şimdi benim öznem arkadaşlar şuradan buraya kadar, Namık Kemal'e kadar hepsi benim öznem. Ama baktığımızda şöyle ögeleri arasında virgül bulunuyorsa arkadaşlar <clears throat> ben cümle içerisinde özneyi vurgulamak için noktalı virgül kullanmam gerekir. Yoksa arkadaşlar bu Namık Kemal de sanki buradaki örneklere aitmiş gibi anlam kargaşası olur. O yüzden buraya noktalı virgül gelmesi gerekiyordu. Doğru cevabım D şıkkı olacak. Bu parçadaki numaralandırılmış noktalama işle, iş, işaretlerinden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Tanpınar şiir dili ile yazıyor. Kullandığı şiir dili de, şiir dili de bizim eski dilimiz. Şimdi Tanpınar şiir dili ile yazıyor birinci cümlem. Kullandığı şiir dili de bizim eski dilimiz dediğimizde arkadaşlar. Birinci cümle, ikinci cümle, sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgülümü kullanmışım. A seçeneği bu şekilde gider. Eski şiir dilimizin şiir yükü kazanan kelimelerden sıklıkla yararlanıyor dedi. Kazanan e, kelimelerden sıklıkla yararlanıyor. Bakın o kelimeleri örneklemek için ben burada iki noktamı da kullanırım. Rüya, ufuk, sükût, zaman, renk, fecir. Bakın yüklem yok. Ben burada nokta koyamam. Yani burada V de yazmamış. Şurada V yazsaydı son örneğin bu olduğunu öğrenirdim. Ama V de yazmamış. O zaman ben burada üç nokta kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Yani örneklerin devam ettiğini göstermek için. O yüzden doğru cevabım D şıkkı olacak.
on sekizinci soruya bakalım. Bu şekilde düşünen bir sanatçı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Caz benim için müzikal bir pandomimdir. İfade etmek istediğim hisleri parmaklarımla anlatırım. Sahnede bir masalımın olmasını, olması için beste yaparken yaşadıklarımdan alıntılarla ilk yolculuğa çıkarım. Ardından ise notaları yazarım. Rötuş yapmamaya özen gösteririm. Do- e, çünkü doğal haliyle kalmasını isterim. Topallayan, tökezleyen, duraksayan kısımlarını gereğinden fazla düzeltmemek, dinleyiciye masalımı sade bir biçimde aktarmayı sağlarım. Şimdi diyor ki caz duygularını müzikle anlatıl müzikle anlatıldığı gibi anlatıldığı bir tiyatroya benzetmektedir. Evet, buradan ulaşabiliriz. İyi bir bestenin yaşanılanı anlatması gerektiğini düşünmektedir. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Baktığımızda her caz sanatçısının iyi bir bestekar olduğunu savunmaktadır. Burada herhangi bir şey olmadığı için buna ait cevabım C şıkkı olur. on dokuza bakalım. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Baktığımızda nitelemelere, nitelemelere yer verilmiştir. Yani bolca niteleme sıfatı arayacağız arkadaşlar. Bakalım gözün, gözün uzanabile, uzanabildiği yerlerde bitkisiz tek karış toprak yok. Koyu yeşil. Zaten şurada da nasıl toprak? İşte tek karış toprak diyebiliriz. Yapraklı meyveleri daha turunculaşmamış portakal dolu ağaçlar. Kılıç sivrisi yapraklar. Mesela nasıl yapraklar? Kılıç sivrisi yapraklar. Güneş ışığının en parlak yeşilini yansıtan sazlıklar. Bakın burada da hep zaten niteleme var. Baktığımızda arkamızda sazdan, kamıştan yapılmış tek odalı, içlerinde insan barınan kulübecikler. Nasıl kulübecikler? İçlerinde insan barınan kulübecikler. Bunların hepsini arkadaşlar niteleme olarak alabiliriz. Buradan A seçeneği gider. Şimdi ben niteleme sıfatı kullanıyorsam arkadaşlar burada zaten mecaz bir söyleyiş de yaparım. E, baktığımızda kişileştirmeye e, başvurulmuştur. Bakalım arkadaşlar topraktaki cömertliğe açlık. Şimdi burada kişileştirme var. Yine burada da eleriz. Zaten kişileştirme varsa dediğim gibi mecazı söyleyişte olur arkadaşlar. Örneklemelerden yararlanılmıştır diyor. Bakalım. Burada herhangi bir şey örnek vermediği için doğru cevabım D şıkkı olacak. İç konuşmaya bakalım. Topraktaki cömertliğe karşılık insan giysilerindeki hırpan, hırpaniliği kafamı otomobilin hız, hız, hızına eşit işlettiğim halde anlayamıyorum. Çocuklara, kadınlara, erkeklere, kötü giysili kimseye rastlamasam diyorum. İnsanların güzelliği do- doğayı bastırmalı diyorum dediğimizde arkadaşlar. İç konuşmaya da <clears throat> başvurulmuştur. Doğru cevabım D seçeneği olacak.
yirminci soruya gelelim. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Bakalım. Taş ve seramik eserler toprak altında bir miktar aşınmış ve bozulmuş halde çıkarılır. Gözeneklerinde biriken kil ve suda çözünen tuzlar müzede sergilenirken hatta depolandıkları alanlarda bile eserlere zarar vermeye devam eder. Bu durumda tuzlar eserlere zarar vermeden çıkarılmaya çalışılır. Eserin içinde bulunduğu ortamın şartları koruma şeklini doğrudan etkiler. Şimdi baktığımızda şu birden arkadaşlar şu üçün sonuna kadar, şuradan itibaren çizelim. üçün sonuna kadar arkadaşlar bir eserin toprak altında aşınması, toprak altından çıkarıldıktan sonra dahi içinde bulunan e, bazı maddelerden dolayı bozulmaya, harap olmaya devam ettiğini anlatmakta. Buradan itibaren eserin içinde bulunduğu ortamın şartları koruma şeklini doğrudan etkiler diyerek eserin korunmasından bahsetmiş arkadaşlar. Korunma şekillerinden bahsetmiş. Örneğin bir eseri açık hava şartlarında korumak, açık havada örtü altında korumak. Bakın burada aşınmasından ve bozulmasından bahsederken şuradan itibaren, dörtten itibaren arkadaşlar e, koruma nasıl korunması gerektiğinden bahsetmiş. O yüzden doğru cevabım arkadaşlar dört, yani C seçeneği olacak.